Usta. Biliyorum yüzüm yok. Ama ne olur beni bir dinle.
Dinlemek mi? Niye?
Yasemin'i affet usta. Biliyorum beni affetmeyeceksin. Buna hakkım yok. Ama Yasemin senin kızın. Biz bir cahillik ettik.
Bitti mi?
Bitmedi usta. Ben yıllarca babamdan nefret ederek büyüdüm. Ondan ne sevgi gördüm, ne şefkat gördüm. Ama siz öyle değilsiniz usta. Baba kız. Usta, benim yüzümden aranız bozuldu. Özlemini duyduğum, hasretini çekip gıptayla baktığım baba evlat ilişkisini bozdum ben. Benim yüzümden Yasemin'i köye gönderip onun kalbinde yara açma usta. Ben çekip gideceğim. Bir daha asla çıkmayacağım karşına. Ama Yasemin sensiz yapamaz ki usta. Annesi gitti. Bir de sen onu bırakma. Emeğini, babalığını asla unutmayacağım. Hakkını helal et ustam.